Ha ha ha, beni şimdi geçebileceğini mi sanıyorsun? Bence o biraz zor. Biraz imkansızın önde gideni. Seni öldürmeye başarabileceğim. Hem de bunu Cars sayesinde yapacağım. <laughs> Senin daha mikrofonun yok. Ne plan yapıp da beni öldürebilirsin ki? He? Aslında şu planı yaparak aslında. Ha. Bu neydi şimdi? Sen öyle san. Cars. Efendim. Ben Cars geliyor. Ne? Selamun aleyküm. Sizi kötülüklere geberin. Hayır. Aa. Evet işte bu kazan yendik. Teşekkür ederim. Aa durun, ne yapıyorsunuz? Beni neden hapishaneye attınız? Üzgünüm dostum ama sen bize ihanet ettin. Kötü tarafa geçtin. Bunun intikamı da burada hapishanede kalacaksın. Kusura bakma. Hayır dur bir dakika. Hayır, ihanet etti bana. Hayır. Bir saat sonra. Evet gidiyorsun. Şimdi hapishaneye gidiyorsun. Sen öyle san. Al sana. Şimdi geberdin. <laughs> Şimdi sıra Cars'ta. Hemen onu bulayım. Aha. Aa, sen nasıl kaçtın? Sen kaçamazdın. Kaçar, kaçtım bile. Şimdi senin işini bitireceğim. Al sana. Aa. Evet işte öldün. Direkt sağlam yumruğumla direkt öldün. İşte işini bitirdim. İntikam alındı. Sen öyle san. Ne? Senin işini bitirmeden daha ben ölmeyeceğim. Gel bakayım buraya. Ne? Al sana. <laughs> Tabii ki de beni öldürdü mü sanıyorsun? Geber. Aa. Allah. Aha silah orada. Hemen silah alıp seni öldüreceğim. Buna izin vermeyeceğim. Aa, dur lan. Ah düştüm. Ha, aha silah. Silah aldım. Şimdi işini bitireceğim. Hayır dur yapma. İşte bu. Onu öldürdüm. İntikamımı aldım.